Okulların açılmasıyla birlikte öğrencilerin beslenme düzeni de değişti. Gelişim döneminde beslenme büyük önem taşıyor. Peki doğru bir öğün içinde öğrencilerin çantasında neler olmalı? Bu sorunun cevabını uzmanından aldık.
Öğrencilerin zihinsel ve fiziksel gelişimleri açısından beslenme büyük önem taşıyor. Okulların açılmasıyla birlikte yeni beslenme düzenine geçen çocukların günde iki ya da üç su bardağı süt içmesi gerekiyor. Uzmanlar beş porsiyona kadar meyve ve sebze tüketmelerini de tavsiye ediyor. Bir kibrit kutusu kadar peynir ve bir yumurta da olmazsa olmazlar arasında.
Beslenme e, belirlenirken kolay götürülebilecek şeyler belirlenirse çocuk için daha sağlıklı olacaktır. E, mesela karbonhidrat ağırlığı yüksek patates gibi yiyeceklere ağırlık verilmemesini tavsiye ederiz. E, varsa da yanında ayran gibi proteinli şeylerle dengelenmesinde e, fayda vardır mutlaka.
Özel Farabi Hastanesi diyetisyeni Hilal Acar, beslenme çantalarında neler bulunması gerektiğini de anlattı.
Bir kere bir meyve mutlaka bulunmalı diyoruz biz beslenme çantasında. Yani e, bir küçük elma olabilir, işte mevsimine göre o meyve hangisi olursa mevsime göre değerlendirilebilir. E, yine sandviç tarzında şeyler olabilir ama bu sandviçin içeriği çok önemli. Ekmek arası patates kızartması gibi sandviçler çok da doğru değildir. E, hani biz daha çok e, sandviçin içerisine peynir gibi, yumurta gibi protein kaynaklarını öngörürüz. Daha doğru bir e, tercih olacaktır bu.
Yarım gün eğitim görenler için de Acar'ın tavsiyelerini aldık.
Sabah kahvaltısını yapar çocuk evde. Ara öğün olarak ufak şeyler götürür. İşte bu kuru kayısı, kuru üzüm gibi yanında kolay taşıyabileceği şeyler olabilir. E, ya da leblebi gibi yine kolay bulunabilecek ve e, çocuğu tok tutacak şeyler olabilir. Tabii ceviz, fındık, badem imkan doğrultusunda yine götürülebilir e, küçük miktarlarda. E, hani bunlar hem besleyici özelliği olan hem de çocuğun büyümesini, gelişmesini e, dengeli bir şekilde sağlayacak besinlerdir.